Nasıl biberler? Güzeller mi?
Tam dolmalık.
Bakın arkadaşlar biberlere. Çok güzeller. Şöyle toplayalım. Hı. Göstersene poşetimizi. Tam organik. Melike ile topluyoruz. Biraz sonra mısır da toplayacağız. Melike. Oo, güzel biberleri. Şunları da alalım Melike.
Tamam.
Domates de varmış burada. Onlardan da alalım.
Tamam.
Melike koyalım.
Şöyle.
Hı hı. Hı. Bakın arkadaşlar Melike ile topladık. Kırmızılardan da aldık. Yeter herhalde Melike, değil mi?
Evet. Bu kadar yeter.
Dur. Melike, biberler niye böyle olmuş?
Bilmiyorum.
Baksana.
Hı.
Yere değenler, şeyler.
Hı hı. Toprak olmuş oldu.
Al gel bir poşet daha Melike.
Tamam.
Hadi ben bekliyorum. Koy gel oraya. Poşetimizin yerini biliyordur. Bakın arkadaşlar domatesimize. Çok güzel. Gel, domates burada var. Bir tane domates bulduk.
Şurada da az erik var. Evet.
Aa, dur dur Melike. Hı hı. Ay görünmüyor. Domates nasıl domates bunlar, değil mi?
Hı hı.
İyi, gidelim. Mısır toplayacaktık değil mi şimdi?
Hı hı.
Mısır toplayalım.
İlk önce domatesleri toplayalım da. Böyle.
Domates yok ki. Babaannen almış.
Evet. Evet aldıydı.
Almış. Şimdi mısırları şey yapalım. Mısır çıkaralım bakalım.
Ay maşallah da varmış.
Nasıl açılıyor Melike, göster bakayım. Aç dur. Buna mısır alalım. Soy bakalım Melike mısırları.
İşte böyle.
Hı, soy soy. Aa, bu gart bak Melike. Bunu babaannen un yapıyor. Koy bunu. Koyalım bunu. Oraya koyalım şeye. Götürelim. Şunu aç şey.
Dur. Kır bakalım.
Evet.
Dur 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 dur. Melike tam kaç yaşındasın Melike?
8.
8. 8 yaşından beri bu işlerle ailesine yardım ediyor. Dur Melike, şu yukarıdan açacaksın herhalde. Açsana şuradan.
Hı.
Dur Melike. Aç bakalım. Bu da ondan. Bunu da koyalım Melike. Oraya katma Melike onları. Bir kenara koyalım.
Tamam. Şurayı bir kenara.
Ha, o mısırları getir gel. Oraya koyma. O ambarın yanına koy. Böyle de bir korkuluk yapmış arkadaşlar. Arılar gargalar gelmesin diye. Hadi Melike şunları kıralım.
Tamam, ben şunları bir koyayım.
Koy gel. Hı, şunu aç Melike. Aç bakalım. Aferin kız. Maşallahın var senin. O da aynı değil mi Melike?
Hı.
Olsun, bu o kadar zarar etmez herhalde. Ama bu da aynı. Bunu da koy gel. Bökleri boş ver. Bakın arkadaşlar, burası böyle mısır tarlası. Mısırlar geçmek üzere değil mi Melike?
Hı hı.
Gel şuradan tazelerden bulalım. Şu nasıl Melike? Şu nasıl?
Hı hı.
Aç bakalım. Hiçbir tane bulamadık kız. Neden öyle?
Bilmem. Aa.
Onun da
Bozduk.
ha, içi yok. Onu at yere madem Melike.
Hı hı.
Şunu aç bakalım. Hep geçenlemiş.
Nasıl oluyor bilmiyorum bunu.
Tamam, onu da öyle aç. Tamam, onu alalım. Onu alalım. Onu alalım. Melike şunu da kopar bakalım. Hı, onu da bakalım. O da iyi Melike. Poşetimizi getir gel. Domates poşetimizi. Açalım burada onu Melike.
Ha?
Açalım onları. Bunları.
Tamam.
Açalım, temizleyelim.
Aç bakalım. Bunu da açalım. Heh, açalım öyle. Pisliğini buraya atma babaanne kızlar. Alalım onları götürelim oraya.
Şurada. Şurada kenarda dursun.
Heh. Oraya at. Bunu da aç.
Oo.
O da mı güzel? O da güzel. Tamam. Güzel güzel. Aç onu. Hı.
İyi var.
Tamam tamam güzel yaptın. Dur. Tut şunu. Arkadaşlar tam organik bunlar. Tamam Melike. Onu da ver. Hı. Melike şu darı şunu da açalım. Şunu da açalım Melike.
Şunları bir şey yapalım.
Şu olabilir Melike bak yanındaki. Tut. Şunu da aç Melike.
İyi.
Tamam tamam bırak öyle orada açarız onları. Şunlar pırasa arkadaşlar bakın.
Ama da inatçı çıkmışlar bunlar.
Ya. Tamam onları diyor. O da şey Melike o da kart. Onu da götür oraya koy.
Tamam.
Koy gel. Bu. Bu da kartlaşmış baksana. Sapsarı. Git koy gel.
Hı hı.
Arkadaşlar bu işler kolay değil. Hemen yapıyoruz işte. Bunlar da bizim şey yaptığımız. Şu dalları alalım Melike.
Hı.
Şunu da al. Bunları da koy gel oraya. Bunu da koy gel al. Al o dalları al oradan al. Bir de görür kızlar. Hı. 3 tane mısır alabilir. Git git git. Belki buluruz daha.
Oraya koy. Ha, oraya şeye koy bak kenara. Kenara koy kenara. Şuraya at. Ha. Şu mısırlardan da bakalım ha. Dağımız şeyimiz bu kadar. Gel.
Aa, bir tane karpuz varmış. Birisi atmış.
Ha, koparmış gel.
Tamam.
Biberin güzelliğine bak.
Hı hı. Sivri biber.
Ha, şu mısırları hadi halledelim.
Bayağı yaramaz çıkmışlar.
Ha. Var mı, buldun mu mısır?
Hı hı.
Şuna bakalım. Bir yol bakalım. Melike uzman olacak bu işte. Hadi Melike. Dur acele etme, sakin. İyi o Melike, değil mi? Aa, o da kart. Onu da getirdik. Koy.
Aa, bir tane biber.
Alırız oraya, koy, koy oraya. Koy, al oraya, oraya koy. Şunu tut. Yok.
Şunu şuraya da koyalım.
Hı hı. Ya o iyi, onu getir koy. Tek tük. Bu yaprakları da al buradan. Koyma buralarda. Al. Olmadı. Hı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim değil mi?
Hı hı.
Gelecek videolarda görüşürüz.
Hı hı.
Bunu da bakalım Melike'nin. Bu da aynı arkadaşlar. Geçenlemiş.